Budur budur veya bir şeyler
Biz de olumsuz şeyler duyduk. Çoktan da amca imam söylemişti. Yani biz biz o dediğiniz konulardan uzaklaşmaya çalışan bir aileyiz.
On ay önce yapmışsınız yani.
Hepimiz memuruz, hepimiz devlet görevlisiyiz. Bu devletten biz geçiniyoruz,
Esnaflar.
yirmi sekiz yıldır devlet memuru.
besleniyoruz. Kimisi esnaf. Yani başkanlığı yapanı görmedik. Gelmedik makamına, görüşmedik.
Allah razı olsun.
Ha yani böyle bu şekilde biz
Yani sözde o bize yakın diye bilinirdi.
evet.
Birbirimizden uzak kaldık ama
Oluyor yani biz çok yakınlaşmaya da çalıştık. Başkanımla çalıştık, beraber çalıştık.
Allah razı olsun.
Fakat zaman zaman bir sıkıntılar oldu. Demek ki yani sizden, bizden kaynaklı.
Dostuz.
Burada kalsın, inan ki o zaman Kavas da şahittir. Çok ağır tehdit almışımdır. Yine de bırakmadım seçimin sonuna kadar.
Allah razı olsun.
Belki farkında oldunuz. İptal oldu.
Bundan sonra anlıyorum, anlıyorum.
Hatırlarız.
Bundan sonra tehdit mehdit kalmadı artık.
Başkanım da ha, başkanım da biliyor, büyük başkanım da biliyor.
Türkiye eski Türkiye değil.
Ha, ha, o şeyden sonra biraz bir de esnaf.
Reis Cumhurumuzla beraber bugün Ceylanpınar'ımızın değerli ailelerinden Ökten ailesi, İmam abi, Hacı abi hepsi beraber bizi belediyeyi ziyaret ettiler, bizleri ziyaret ettiler. Bu ziyaretlerinden memnun kaldık. Allah onlardan razı olsun. E, tabii ki olarak e, parti olarak da daha inşallah bundan sonra büyüyeceğiz, güçleneceğiz. Hep beraber, onlarla beraber önümüzdeki referandumda da e, Ökten ailesinin e, bize katılımıyla daha güçlü bir şekilde Ceylanpınar'da inşallah referandumda da e, kendimizi e, daha kanıtlamış olacağız. Ökten, Ökten ailesinin e, tüm fertlerine bu ziyaretlerinden, bize desteklerinden dolayı tüm fertlerine ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah onlardan razı olsun diyor.
Siz de sağ olun.
Biz de değerli başkanımız Menderes Atilla'yı ziyaret ederek kendisi de bizi kabul ettiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz inşallah önceden beri beraber çalıştığımız gibi çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Teşekkür.